Uzak Şehir'in bu yılki etkisinden sonra yapım şirketleri de yeni aşiret dizilerinin hazırlıklarına başladı. Bunlardan biri de önümüzdeki sezonda Show T V ekranlarında izleyeceğimiz Bereketli Topraklar. Süreç filmin çekeceği dizinin senaryosunu Hasan Tolga Pulat ve Ozan Ağaç yazacak. Diziyi daha önce Muhteşem Yüzyıl Kösem, Söz, Çöp Adam gibi dizilerin de yönetmenliğini yapan Yağız Alp Akaydın yönetecek. Dizinin Adana'da çekileceği söyleniyor. Şu anda kast çalışmaları devam ediyor. Anlaşılmış herhangi bir oyuncu yok. Ya da belki anlaşılmış ama bir şekilde şu sezonun bitmesini bekliyor da olabilirler diye düşünüyorum. Dizi muhtemelen Temmuz ayı içerisinde çekimlere başlayacak. O yüzden en geç Haziran ayı içerisinde en azından başrollerin ben netleşeceğini düşünüyorum. Ama ve lakin belki de e, bu dizinin içerisinde yer alacak oyuncuların birçoğu şu andaki devam eden dizilerin içerisinde olduğu için veya olabileceği için bir şekilde sezonun bitmesini veya bu dizilerin final yapmasını bekliyor da olabilirler diye düşünüyorum. O yüzden sezonun bitmesiyle beraber de diziyle alakalı haberler gündeme düşmeye başlayacaktır. Bu sezon sadece Adana'da değil, Antep'te ve Urfa'da da sanırım yeni diziler çekilecek. Dizilerin genelde birçoğu İstanbul ve çevresinde çekiliyordu. Hatta Hudutsuz Sevda Karadeniz hikayesi olarak gözükse de o da İstanbul içinde çekilen bir diziydi. Bu anlamda önümüzdeki sezon dizilerinin çok daha farklı coğrafyalarda çekilmesi bence çok daha renkli olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca Show T V Bereketli Topraklar'la beraber en az iki yeni diziyle daha bir sonraki sezonda bizim karşımıza çıkacak. Onlarla da alakalı yakın zamanda haberler gündeme düşmeye başlar diye düşünüyorum.